Ve nefis bir kıymalı yumurta yapıyorum. Harika bir kıymalı yumurta. Biraz biber de kullanacağım. Şu biberleri de atalım oraya yavaş yavaş. Biber, kıyma, yumurta ve tereyağı üçlüsü. Onları güzel kavuralım. Ve harika. Evet, biberler kavrulduktan sonra biraz kıymamız var. 100 gram gibi kıyma katıyoruz. İlave ediyoruz. Onu böyle güzel pişirdikten sonra üzerine iki tane yumurta kırıyoruz ve kahvaltı için inanılmaz güzel bir yumurtalı, biberli, kıymalı oluyor. Harika. Ve yavaş yavaş kıymalarımızı da kavurduktan sonra biraz tuz attım ben kıymasına, biberine. Biraz tuz atalım yumurtasına Hülya. Evet, biraz daha tuz atalım yumurtasına. Evet, kıymalı yumurtamız da yavaş yavaş tuzunu attıktan sonra hazır olacak. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşelim.